Evzu billahi inne şeydani racim rahim İnne enzelnahu fi leyleti li kadrim Ve ma leyletülü kadri Leyletülü kadri hayrun min şehrim Tenezzelül melâiketü ve ruhu fiha izni Rabbihim min kulli emrim Selamun hiye hatta matle ili fecim Bismillahirrahmanirrahim İnne adayna keli kevseri fesallili rabbike venharim İnne şanyike huvel ebterim Sadakallahu lazimim Subhani rabbike rabbil izzeti amma yisifun ve selamun alel murselinim Elhamdülillahi Rabbi li alemin tekabbel minni ve şifâ merhûm canım erham mevtâni ya bi hürmetil fatiha